Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zaten yaklaşmıştım biliyorsunuz. 15.000 kupa olma videosu çekeceğiz. Ve bunu Mortis olmak istedim. Yani Mortis de düşük olduğu için onun rankına kadar kasacağım. Birazcık aldık. Herkes nasibinden kısmetini yedi. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Aa, tamam gir gir gir. Al onu. Tamam. Evet arkadaşlar, ben normalde bunu Mortis ve Leon'u altın bir yapacaktım. Bayağı yapamadım. 4 maç kayıt aldım. Yine yapamadım. Hep kaybettim. Onları kayıt dışı bir alıştırma yapayım dedim. Alıştırmada yendim. Ve altın bir oldum. Leon'da da artık yani yapasım gelmedi. Sıkıldım. O yüzden çoğu zamandır video gelmiyor. 15.000 kupa videosu geldi. Yani bu video tabii kazanırsam tabii kazanacağım. Yani siz bunu izliyorsanız kazanacağım. Şu frenge aksesuarını attırmam gerek. Yeah. Tamam. İzleyin. Ya izlemeyin zaten herkes alır bunu. Hayır ya. Üf. Ay. Hadi hadi güzel. Aa tamam. Bu niye ultisini atmadı ki? Belki. Neyse oraya gidersem ölürüm. Şu an orada. Evet. Kit. Kit bu arada ben Crow yerine kit alacağım. Zaten kit bittikten sonra Crow'u alacağım. O yüzden dedim, o yazıyı gördüm. O yüzden kit almaya başladım. Ve 15.000 kupa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kit alacağım. Kit aldıktan sonra Crow'a geçeceğim. Yani bu benim için daha mantıklı olduğu için ben kite yaptırdım. Crow'daki tüm karakterimi kite yaptırdım. Kite aldıktan sonra şimdi en önemli yer gizemli istediğimizi bakalım ne çıkacak. 3 2 1. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hayır ya. Ama ya üf, güç puanı çıktı. Zaten çok var ki. Altın gerek bana. Hiper şarj almak istiyorum. Tabii şuradan da yarın görev gelsin. Şöyle 1000 altın alacağım. 2000 altın buradan gelecek. Zaten o 2000 altın gelene kadar bir yerlerden alırım diyeceğim de yok, alamam. Çok fazla 1000 altın. Yani ben o 30. 1 2 3, evet ta 30. kademede. Bir de daha oraya çok var.
Daha 25. seviyede falan. Ben galiba oraya gelene kadar zaten bir tanesi de efsane bir star hediyesi açarım. Yani gelir buradan. Ha arkadaşlar, bu arada bir tane de efsane bir star hediyesi gelmişti. Zaten hesap böyle benim. Şöyle bir şey. Bir de Surge'e şu kostüm geldi efsane bir star hediyesinden. Bir de Max'in. Onu galiba biliyorsunuz. Nerede Max'in şu kostümü geldi. Max'in bayağı kostüm var. 3 tane kostüm oldu. Kapalı zaten. Hermes Max. Bir Lou geldi o arkadaşlar. Işık Lou. Güzel. İkisi de 79 elmas. Zaten koltuğu ücretsiz vermişlerdi. O da 79 elma. Yok 49, 149 elması. Bir de Max de 79. Bazen bir şey yoktu. Bazen 29 elmaslı bir şey gelmiş. Yani zaten vardı. Ben arkadaşlar 29 elmas gelsin. Şu kitin Cowboy kit var ya, onu alacağım. Onu alacağım. Şu an kostümleri göstermiyor. Zaten gördüğünüz gibi 3322 tane güç puanım. 2153 tane de altınım var. Şu 5000 olsun. Şu atacağım. Ondan sonra bir 2000 daha biriktiği zaman Leon'u ona yapacağım. Ondan sonra yani benim bayağı altına ihtiyacım var. Şunu alacağım. Yanlışlıkla bunu aldım ama bu da güzel. Yani ama bence bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şu an alabilirim ama Edgar'ın hiper şarjı çok daha önemli. Bunu aldıktan sonra da Leon'un hiper şarjına doğru gideceğim. Yani bana çok fazla altın gerek. Yani belki Dynamike'ın hiper şarjını oynarım da ben öyle oynamam. Yani ona oynamam ben. Oradan sonra aslında yapacak bir şey de bir şey yok. İlk önce oraya gelelim. Oraya geldikten sonra kit mit gelir. Kiti şey yapalım. Yani bana bayağı bir altın gerek arkadaşlar. Bugünlük videomuz da böyleydi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men.